Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdolsun ki Allah Celle Celaluhu Rahman ve Rahim sıfatıyla adeta göklerin ve yerlerin hazinelerini açtı bize, bereketini bolca gönderdi. Hatırlar mısınız? Yıllardır efendim küresel ısınma, göllerimiz kurudu, barajlarımız çekildi, suyumuz bitti, öldük, bittik, şöyle olacağız, böyle olacağız. Yani her yıl geçtikçe giydiğimiz elbiselerin miktarı çoğalıyor, ayakkabılarımızın çeşitliliği zenginleşiyor, paralarımız çoğalıyor, arabalarımızın e, modelleri yükselmeye devam ediyor, cep telefonlarımız daha pahalı olmaya devam ediyor, apartlarım, apartmanlarımız yükseliyor, katlarımız, yatlarımız, gökdelenlerimiz çoğaldıkça, çoğaldıkça, çoğaldıkça açız, açız, öldük, bittik demeye devam ediyoruz. İşte bu batı kültürü. Bu batılılar yıllardır bize efendim küresel ısınma olacak, şöyle olacak, böyle olacak, kuraklık olacak, insanlar ölmeye mahkum olacaklar vesaire. E ne yapalım? Sizi kurtarmak için efendim çıkacağız, uzaya tebeşir tozu serpeceğiz, güneşin dünyayı bu kadar yakıp kavurmasına engel olacağız. Ne oluyorsunuz yahu? Bu kainatın bir sahibi var. Lillahi mulkus semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O Allah diyor ki la in şekertum la azidennekum ve la in kefertum inne azabi leşedid. Yemin olsun ki eğer siz şükrederseniz ben size olan nimetimi arttırırım. Ama nankörlük ederseniz benim azabım şiddetlidir demiyor mu? Peki nedir bu vaveyla? Nedir bu bağırtı çağırtılar? Nedir bu algı operasyonları? Nedir bu insanların insanları o halden bu hale, stresten virüse, virüsten efendim aşıya bin bir türlü sanki insanların hayatını karartmak ve hayatı onlara kabus yapmak için küresel çeteler yarışa girmişler. İşte Allah'ın rahmeti geldi. Şimdi de çile diyorlar, beyaz çile diyorlar, kar çilesi diyorlar, esaret diyorlar, beyaz esaret diyorlar vesaire. Elhamdülillah. Biz şükredenlerden olacağız. Bizi yoktan var eden Rabbimizi tanıyacağız, bileceğiz ve ona şükredeceğiz. Ve bileceğiz ki biz şükrettikçe o nimetini artıracaktır. Biz ona kulluğun hakkını verdikçe o bize uluhiyetinin hakkını çok daha fazlasıyla verecektir. Bir düşünelim.
Bir insan, farz edelim, bize bin lira ikramda bulundu. Ona karşı biraz minnet duyarız değil mi? Daha olmadı on bin lira daha verdi. Sonra bir hafta sonra yüz bin lira daha verdi. Sonra bir ay sonra bir milyon verdi. Sonra beş milyon verdi. Sonra on milyon verdi. Sonra bir holdingi bütün her şeyle bize hibe etti. Artık milyarlara hükmediyoruz. Milyar dolarlara hükmediyor olduk. Nasıl bir şey hissederiz? Bize bu kadar ikramı veren kişiye karşı değil mi? Ne kadar da severiz onu değil mi? Onu yere göre göğe sığdıramayız. Ne kadar iyi adam, bana şu kadar ikramda bulundu vesaire vesaire deriz değil mi? Kardeşlerim, Rabbimizin her birimize, her birimize yapmış olduğu ikramlar ne paralarla, ne altın gümüşlerle, ne holdingle, ne bu dünyanın bütün servetiyle asla kıyas edilemez. Bir, o bizi yoktan var etti. Hiç yoktu. Varlıklar içerisinde bizi insan olarak halk etti. İnsanlar içerisinde imanla şereflendirdi. İman edenlerin içerisinde iman davasının, iman kavgasının farkına vardırdı. İslami bir şuurla, Kur'ani bir eğitim ve terbiye ile terbiye olmayı lütfetti. Bize bu imkanı verdi. Hele ilim talebeleri. İlim talebeleri Allah'ın ikramı, bu söylediklerimizin hepsinin fevkinde, hepsinin üstündedir. Allah Celle Celaluhu'nun sair insanlara verdiği bütün nimetlerin hepsinin yanında bir de bize ilim ihsan etmiş. İnsanlara rehberlik yapmak, peygamberlerin mesleğini üstlenmek, peygamberlerin davasını yürütmek, peygamberin yolunu sürdürmek, yüz yirmi dört bin peygambere varis olmak. Böyle bir nimet. Yani kısacası şöyle bir düşünelim. Ayet-i kerimenin ifade ettiği gibi وَلَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْسُوهَا. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Kompütürleriniz yetmez ona, sıfırlarınız yetmez, hesap makinalarınız hesap edemez. Allah'ın bize nimetleri o kadar çok iken peki nedir bu vaveyla? Oturalım, oturduğumuz yerde şükredelim. Rabbimizin bizden istediği çok şey mi var? İslam'ın beş şartını yerine getireceğiz. Haramlardan sakınacağız. Beş vakit namazımızı kılacağız. Orucumuzu tutacağız. Haccımız, zekatımız varlıklıysak yerine getireceğiz. Büyüklerimize saygı, küçüklerimize şefkat, merhamet. Anne babamızın hukukunu bileceğiz. Komşuluğun hukukunu bileceğiz. Akrabalığın, arkadaşlığın hukukunu bileceğiz.
Sadıklardan olacağız, doğru sözlü olacağız, yalandan sakınacağız, içkiden, kumardan, zinadan, faizden, fuhuştan vesaire ahlaksızlıklardan uzak duracağız. İyi bir insan olacağız. Böylece hem bu dünyada aziz, hem ahirette de ebedi saadeti kazanacağız. Evet, yani kısacası Allah'ın bize nimetleri olan, bize nimetleri madem sonsuz, biz de o nimeti sonsuz, kudreti sonsuz olan Rabbimize kulluğun hakkını verelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.